Ne aynıydı, suratlar değişti gitti, geldi zaman bekledim. Erteledim hayalleri, hepsi kaçtı gitti bak burada geri kalan benim. Aynı değil hepsi boş, hayatları beter. Sikeyim paranızın anasını yeter. Stabil pes eder mi, o kadar kolay mı? Beni bu şehirden def etme planı komik olaydı. Güvercin adaya karşı bir tane bira içmek için neler yaptığımı bilsen gözlerim dolardı, ellerim cebimde dolanıyordum öyle. Arka sıradaydım hep, kimse bilmiyordu adımı. Beş yıl önce bu şehrin en iyisi olmak istemiştim. Huyum kurusun, bir şey çok istersem alırım ben. Girdim on altında bir yer meydanına, tutuşturup dostlarımın ellerine kama. Karşıda beklerken kanı sırtımızda yara. Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana. Batı Ortaşehir Ağaoğlu sitesi. Haftada beş yüz lirayla istediğime erişirdim. Özel arabayla Suadiye sitesi. Ben parayla değişseydim iki bin onda değişirdim. Şimdi bana iftira mı attın? Hata bende, bütün kargaları bülbül yaptım. Onlar için ailemi de arka plana attım. Yukarıda evin vardı, kömürlükte neden yattın? Hiçbirisi anlamamış tatlım. Deyip sarıldığın kadın da orospuymuş. Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş. Kadınlar gelir gidermiş, olayları buymuş.